Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün dördüncü sınıfların e, matematik dersinde çevre ölçme konusundan bahsedeceğiz gençler. Ve dersimize şöyle başlayalım isterseniz. Ve bir önceki işlediğimiz e, uzunluk ölçme ile ilgili kısa bir bilgilendirme, hatırlatma yapmak istiyorum arkadaşlar. Uzunluk ölçme gençler demiştik ki nesnelerin uzunlukları kilometre, metre, santimetre ve milimetre birimleriyle ifade edilir. Eğer ki iki şehir arasındaki uzunluğu veya ülkenin sınır uzunluğunu ifade ederken kilometreyi kullanırız. Kapının boyu veya evin genişliğinin uzunluğunu ise gençler metre cinsinden belirtiriz. Kalemin uzunluğu veya defterin uzunluğunu gösterirken santimetre, kitabın kalınlığı veya silginin kalınlığı gibi ya da raptiye gibi arkadaşlar küçük uzunlukları ifade ederken ise milimetre kullanılır. Burada da bir hatırlatma yapmak istedim arkadaşlar. Şuradan kalem de seçelim hemen. Burada gençler kısaltmaları bir tabloda gösterdik. Kilometre K M ile, metre M ile, santimetre C M ve milimetre ise iki tane küçük M harfiyle gösteriliyor. Dönüştürme ise arkadaşlar bu tabloyu adımız soyadımız gibi bilmemiz gerekiyor. Burası önemli bizler için. bir kilometre bin metreye eşittir. bir metre yüz santimetre, bir santimetre on milimetreye eşittir arkadaşlar. İki tane örnek gösterelim. üç yüz altmış beş milimetre arkadaşlar parçalamışlar, bölmüşler ve otuz altı santimetre beş milimetre eşittir şeklinde bize bir paylaşım sunmuşlar. Bakalım, ispatlayalım. Şimdi bir santimetre on milimetre ise otuz altı santimetre arkadaşlar otuz altı çarpı ondan üç yüz altmış milimetre eder. beş milimetre de yanında var. Toplarsak yine başlangıçtaki gibi üç yüz altmış beş milimetre olarak buluruz arkadaşlar. Bir tane de kilometre yapalım. on altı kilometre kaç metreye eşittir? Bunu bulmuş arkadaşlar. Bakalım. Şimdi bir kilometre bin metre ise gençler on altı çarpı binden on altı bin metre olarak karşımıza çıkıyor. Bu dönüşümleri bu şekilde yapıyoruz gençler. Örneklerimizi de aslında çözmüştük. Bugün de yine bunlarla ilgili örneklerimiz de olacak. Şimdi Atatürk'ün uzunluk ölçülerine getirdiği yeniliklerden de bahsedelim. Bir önceki dersimizde bunlardan bahsetmemişiz. Zaten çok kısa arkadaşlar. Cumhuriyet döneminden önce şu kullandığımız yani ölçü birimleri yerine fersah, kulaç, arşın ve endaze gibi ölçü birimleri kullanılıyordu gençler. Cumhuriyetimizin kurulduğu ilk yıllarda ise Atatürk'ün önderliğinde başlayan köklü değişikliklerle birlikte ölçme birimlerinde de değişikliklere gidiyoruz. yirmi üç Mart bin dokuz yüz otuz bir tarihinde çıkarılan yasayla eski ölçü birimleri onlu sisteme uygun ölçü birimleri ile değiştirildi.
Bu sayede gençler neler fayda sağlamış, nelere fayda sağlamış bunları da bahsedelim. Bu sayede bölgelere göre değişen eski ölçüler kaldırılmış, tek bir sistemin kullanılması sağlanmıştır. Ayrıca bu değişiklik uluslararası ticari ilişkilerde de yararlı, faydalı olmuştur arkadaşlar. Evet, birkaç tane de örnek çözelim gençler. Bir kurşun kalemin uzunluğu on dokuz santimetre iki milimetredir. Bu kurşun kalemin ucunun her açılmasında uzunluğu sekiz milimetre kısalmaktadır. Buna göre bu kurşun kalemin ucu kaç defa açıldıktan sonra kurşun kalemin uzunluğu başlangıçtaki uzunluğun yarısı kadar olur. Hemen çözümünü anlatayım arkadaşlar. Şimdi bize verilen bilgileri yazmışız şurada en üstte. Bir kurşun kalemin uzunluğu on dokuz santimetre artı iki milimetre. Peki e, bu kurşun kalemin ucunun her açılmasında uzunluğu ne kadar azalıyordu? sekiz milimetre. Bu bilgi de bize lazım olacak. Peki on dokuz santimetre arkadaşlar bizim önce milimetreye çevirmemiz lazım. iki milimetre zaten istediğimiz cinste, bunu çevirmeye gerek yok. Peki neyi bilmemiz lazım? bir santimetre on milimetreydi gençler. O zaman on dokuz santimetre eşittir on dokuz çarpı ondan yüz doksan milimetre. Peki iki milimetre de zaten yanında vardı. yüz doksan ile ikiyi toplarsak kalemin boyutu arkadaşlar yüz doksan iki milimetre. Bu tamamı bu arada kalemin boyutu. Peki bizden istediği yarısıydı. Yani bu kurşun kalemin başlangıçtaki uzunluğun yarısı. O zaman ikiye böleceğiz arkadaşlar kalemin yarısını bulmak için. Ve doksan altı milimetre olarak çıkıyordu. yüz doksan ikiyi ikiye bölersek doksan altı milimetre karşımıza çıkıyor. Peki bu kalemin yarısı. Peki biz bunu doksan altı milimetreye kısaltmamız için gençler kaç defa açmamız gerekiyor? E bir açtığımızda bu kalemi sekiz milimetre kısalıyorsa arkadaşlar o zaman doksan altıyı sekize böleceğiz ve on iki kere, yani on iki defa açıldıktan sonra e, kalemin boyutu yarıya inmiş olacak diyoruz arkadaşlar. Evet, burada da sekiz yüz doksan iki santimetre dokuz metreden kaç milimetre eksiktir? Hemen çözümünü yine anlatayım gençler. dokuz metrenin önce santimetre cinsine çevrilmesi gerekecektir. Çünkü bakın soruyu şöyle hızlıca tekrar geri geleyim. Metreyi en sonunda da zaten milimetreye çevireceğiz. Yani metreyi önce santimetreye, daha sonra da santimetreden de milimetreye geçiş yapacağız arkadaşlar. Peki biz biliyoruz ki bir metre yüz santimetre. O zaman dokuz metre gençler dokuz çarpı yüzden dokuz yüz santimetre. Peki sekiz yüz doksan iki metre dokuz metreden ya da diğer bir tabirle burada bulduğumuz gibi dokuz yüz santimetreden ne kadar eksiktir? Çıkarttığımız zaman arkadaşlar sekiz santimetre eksiktir. Ama bize santimetre olarak istemiyor. Bunu milimetreye çevirmemiz lazım. Bu bilgi önemlidir. Yani bunları her zaman söylüyorum. bir santimetre on milimetreye eşittir arkadaşlar. Dolayısıyla sekiz santimetre sekiz çarpı ondan cevabımız seksen milimetre olarak karşımıza çıkıyor.
Bir diğer soru on beş metre artı altmış beş santimetre artı sekiz yüz milimetre işleminin sonucu kaç santimetredir demiş arkadaşlar. O zaman altmış beş santimetreye dokunmanıza gerek yok. Diğerlerine dokunacağız ama. Peki on beş metrenin o zaman kaç santimetre olduğunu bulalım. bir metre yüz santimetre ise arkadaşlar on beş metre eşittir on beş çarpı yüzden bin beş yüz santimetre. Peki sekiz yüz milimetreyi şimdi santimetreye dönüştüreceğiz. Bu sefer tersten geleceğiz arkadaşlar. O zaman bir santimetre on milimetre ise sekiz yüz milimetre eşittir sekiz yüz bölü ondan gençler seksen santimetre olarak karşımıza çıkıyor. Peki şu an santimetreye çevirdik. Yani sekiz yüz milimetre seksen santime, on beş metre ise bin beş yüz santimetreye eşit. O zaman altmış beş metre de zaten öncesinde vardı. Hepsini topladığımız zaman arkadaşlar bu üç santimetre cinsindeki rakamları bin altı yüz kırk beş santimetre olarak cevabımız karşımıza çıkıyor. Evet, burada da arkadaşlar bir ağaç verilmiş ve ağacın boyu dört metredir diyor. Buna göre binanın boyu için en iyi tahmin aşağıdakilerden hangisidir diye bize sormuş. Şimdi baktığımız zaman gençler burada maksimum iki ağaç boyunda oluyor ya da şuraya kadar geliyor daha doğrusu çizdiğimiz zaman tahminen. Ama üç ağaç olursa binaya geçer arkadaşlar. O zaman iki ağaç boyundadır. Yani bir tane ağacın boyu dört ise arkadaşlar iki tane ağacın boyu dört çarpı ikiden ya da iki tane dördün toplamından sekiz metredir diyeceğiz. Evet, burada da zaten aynı açıklamasını yapmışız arkadaşlar. Şimdi çevreye geçelim gençler. Bugünkü işleyeceğimiz ünite. Konu daha doğrusu. Şimdi baktığımız zaman çevre geometrik şekillerin çevre uzunlukları kenar uzunluklarının toplamına eşittir. Yani bu şu demek arkadaşlar. Bakın burada noktalı kağıt verilmiş bize. Yani bu kenarlarının işte dörder birimlerin, işte birer birimlerin, iki birim ve altı birim şeklinde. Yani bu etrafını topladığımız zaman arkadaşlar biz çevresini buluyoruz. Yani kenar uzunluklarını topladığımız zaman, kenarların hepsini topladığımız zaman çevresini bulmuş oluyoruz. Burada da aynısını yapmış arkadaşlar. Bunun çevresini bulmak istemiş. Hepsini toplamış rakamların ve yirmi birim olarak cevabını bulmuş. Peki kare de var arkadaşlar. Kare, dikdörtgen, bunlardan da bahsedelim hemen. Karenin kenar uzunlukları eşit olduğundan çevre uzunluğu bir kenar uzunluğunun dört katıdır gençler. Yani burası dört ise hepsi dörttür arkadaşlar. Bundan bahsediyor. Şöyle ben dört olarak yazayım. O zaman isterseniz toplayabilirsiniz. dört çarpı dörtten direkt on altı santimetre ya da dört tane dört toplarsınız. Yine aynı cevabı bulacaksınız arkadaşlar çevreyi bulmak için. Bir diğer gençler dikdörtgenden bahsedeceğiz.
Dikdörtgenin çevre uzunluğu birer uzun ve kısa kenar uzunluğu toplamının iki katıdır. Yani bu şu arkadaşlar, e, boyu ya da diğer bir tabirle uzun kenarı, ikisi de olur. beş santimetre. Bunlar karşılıklı birbirine eşittir. Bakın burası üç santimetre enidir burası gençler, kısa kenarı. Bunlar da üç santimetre karşılıklı birbirine eşittir. Yani beş ile üç toplarsak arkadaşlar sekiz. Bakın buradan da beş ile üç gelecek. O yüzden iki ile çarpmak faydalıdır. Yani hızlı yaparsınız. Dolayısıyla sekiz çarpı ikiden direkt on altı santimetre olarak çevresini bulursunuz. Evet, farklı geometrik şekillerin çevre uzunlukları birbirlerine eşit olabilir. Bakın burada kare verilmiş. Hepsi birbirine eşit arkadaşlar. Şöyle ben de belirteyim bu kenarları. Bunlar da birbirine eşit. Şöyle karşılıklı çizelim. Şimdi bunun çevresini bulurken nasıl yapıyorduk? altı çarpı dört. Neden dört? Çünkü dört kenarı var ve dört kenarı da birbirine eşit. altı kere dört arkadaşlar yirmi dört. Peki bunu bulalım. yedi var, beş var. yedi, beş daha on iki arkadaşlar. Buradan da yedi ile beş yine on iki getirecek. O yüzden on iki çarpı ikiden arkadaşlar yirmi dört birim olarak bakın ikisinin de çevresi birbirine eşit çıkabilir. Burada da örnek vermiş arkadaşlar bize. E, A B C D kareymiş. Hemen şöyle belirtelim, bu kenarlar birbirine eşit. E, E F H de arkadaşlar. Şunlar da eşkenar üçgen. Bunlar da birbirine eşittir bu arada. Peki A B kenar uzunluğu üç. Hmm, hemen yazdım arkadaşlar. O zaman bunların hepsi üç oldu. Ve gençler bunun alan e, çevresini bulalım. Bir sonraki derste daha alanla ilgili e, sorular yapacağız. Alan e, konusunu isteyeceğiz. Peki çevreyi bulurken dört çarpı üçten arkadaşlar burası on iki yapar. on iki santimetre. Şöyle belirtelim. Ve arkadaşlar bunların ikisinin alan e, çevresi birbirine eşitmiş. Alanları diyoruz hep. İkisinin çevresi birbirine eşitse bunun da çevresi on iki olacak. Peki bunun bir kenarı istenmiş. Evet, kenarı istenmiş. Şuradan bakalım. E F kenar uzunluğu. Şurası isteniyor hatta, soru işareti. Üç kenarı var arkadaşlar ve üç kenarı da birbirine eşit olduğu için on ikiyi üçe böleceksiniz burada. Şöyle hemen belirtelim. on ikiyi üçe bölersek arkadaşlar demek ki bir kenarı dört santimetre olarak karşımıza çıkıyor. Hemen alıştırmalarımızı da yapalım. Evet, kısa kenar uzunluğu on bir santimetre, uzun kenar uzunluğu on yedi santimetre olan dikdörtgen. Evet arkadaşlar şöyle hızlıca çizeyim ben. Şimdi kısa kenarlar şunlar arkadaşlar on bir. Şöyle belirtelim. Uzun kenarlar buralar on yedi, on yedi. Peki bunun hemen çevresini bulabiliriz bu arada arkadaşlar. on bir, on yedi daha ya da on yedi, on bir daha. Burası yirmi sekiz. İki katıydı çünkü buradan da yine aynısı gelecek arkadaşlar. iki ile çarparsak burası elli altı olarak karşımıza çıkıyor. Yani dikdörtgenin çevresini bulduk. Peki karenin çevresinin uzunluğuna eşitmiş arkadaşlar. O zaman bir de kare çizelim şurada karşılıklı.
Evet, karede dört kenarı birbirine eşit. Peki bunlar birbirine eşitse arkadaşlar, yani bunun da çevresi elli altı olacaksa o zaman elli altıyı dörde bölersek biz karenin bir kenarını santimetre cinsinden bulacağız. Sonra da milimetreye çevirmemiz gerekecek. Yani elli altıyı dörde bölersek arkadaşlar beşin içinde dört, bir kere bir kere dört, dört çıkarırsak beşten dört çıktı bir, altı aşağıya indi arkadaşlar. Çünkü birin içinde dört yok. on altının içinde dört, dört kere var. dört kere dört, on altı şeklinde karşımıza çıkıyor. Yani on dört kere varmış arkadaşlar elli altının içinde dört. Dolayısıyla on dört santimetre arkadaşlar. Bakın şimdi bunu milimetreye çevireceğiz. Biz biliyoruz ki bir santimetre eşittir on milimetre. O zaman on dört çarpı ondan arkadaşlar şöyle hemen yapalım. yüz kırk milimetre olarak karşımıza çıkıyor gençler cevap. Evet, burada da bizim yaptığımızı açıklamış zaten. Açıklamışız daha doğrusu. Burada da gençler çevre uzunluğu yirmi santimetre olan kare. Hmm, hemen kareyi çizelim arkadaşlar. Şöyle. Peki. Bunları karşılıklı çiziyorum bu arada. Şimdi bunun çevresi yirmi ise arkadaşlar dört kenarı var. Hemen bir kenarını bulalım isterseniz. yirmiyi dörde bölersek beş santimetre yapar arkadaşlar. Burası beş santimetre. Peki üç santimetre arttırırsak, yani beş, üç daha, çünkü bir kenar uzunluğunu üç santimetre arttırırsak arkadaşlar sekiz santimetre yapar. E, dört kenarı vardı. sekiz çarpı dörtten de arkadaşlar o zaman bunun çevresi bu sefer ne olur? otuz iki olur. Peki şimdi çevre uzunluğu kaç santimetre artmış oldu onu bulalım. otuz ikiden arkadaşlar şöyle hemen gösterelim. yirmi santimi çıkarırsak çevresi ne kadar arttırılmış olur? Direkt on iki santimetre olarak artmış diyeceğiz arkadaşlar. Bunu da bildirmiş olalım. Burada da açıklaması yapılmış zaten. Yine aynı şekilde açıklamışız gençler. Evet, yukarıda iki eş e, dikdörtgen oluşmuş bir kare verilmiş. Bu dikdörtgenlerin her birinin uzun kenar uzunluğu e, seksen santimetre olduğuna göre çevre uzunluğu kaç santimetredir? Karenin çevre uzunluğu istenmiş. Peki, bakın bunlar dikdörtgen, yani mavi çizginin aşağısı ve üstü eş dikdörtgenler ve uzun kenarları seksenmiş arkadaşlar. O zaman bu da seksen, bu da ve bu da. Peki bu da kareymiş gençler. Bakın bunların hepsi birbirine eşit olacak şu uzunluklarda karşılıklı. O zaman bunlar da seksen, seksen. Yani dört kenarı da hep seksen olacak karede. seksen çarpı dört arkadaşlar ne yapar? üç yüz yirmi santimetre cinsinden buluruz. Bizden de zaten santimetre cinsi istenmiş. Cevabımız D seçeneği. Evet, burada da yaptığımızı açıklamış zaten.
Evet, bir diğer soru gençler. Burada ise e, dikdörtgen ve karenin çevre uzunluklarını hesaplamamız isteniyor. Bakın burası uzun kenarı beş ise dikdörtgenin karşısındaki uzun kenar da beş santim. Kısa kenarı üç ise eni üç ise arkadaşlar karşıdaki eni de ya da kısa kenarı da üç santimetredir. Hemen beş ile üç toplayalım arkadaşlar. sekiz yaptı. E bir sekiz de buradan gelecek. Dolayısıyla sekiz çarpı ikiden direkt on altı santimetre diyebilirsiniz. Ya da tek tek toplayabilirsiniz de ama biraz uzun iş arkadaşlar. Burada da kare var. Karede hepsi birbirine eşittir gençler. Hemen şöyle belirtelim. Peki dört çarpı dörtten o zaman arkadaşlar hemen ne yapacağız? dört katıydı çünkü on altı santimetre olarak karşımıza çıkıyor gençler. Bu arada x de eşit çıktı. Onu da göstermiş olalım çevresi. Evet, çevre uzunluğu yirmi dört santim olan bir karenin bir kenar uzunluğu kaç santimetredir? Peki hemen şöyle yapalım mı gençler? Bir kare çizelim. Çevresi yirmi dört, doğru mu? Yani tüm çevresinin toplamı. Bizden bir karesinin, bir karenin uzunluğu, pardon, kenarın uzunluğunu istiyor. O zaman arkadaşlar dört kenarı vardı. yirmi dördü ben dörde bölersem şu şekilde böleyim. Hemen arkadaşlar altı kere dört yirmi dört, yani altı santimetre olarak karşımıza çıkıyor cevap. Kısa kenar uzunluğu beş santim olan bir dikdörtgenimiz var. Çevre uzunluğu yirmi sekizmiş arkadaşlar. O zaman şunu bir çizelim hemen. Şöyle bir dikdörtgen yapalım. Kısa kenarları beş. Yani şunlar birbirine eşitti ve beşmiş arkadaşlar. Uzun kenarları da birbirine eşit ama bilmiyoruz şu anda. Peki. Çevre uzunluğu yirmi sekiz diyor. Yani bunun hepsi yirmi sekiz olacak arkadaşlar. Ama biz iki tane beşi zaten biliyoruz. iki tane beşi toplarsak arkadaşlar on. Peki yirmi sekizden onu çıkarırım arkadaşlar. Çünkü iki tane kısa kenarını biliyoruz yani. yirmi sekizden on çıkarsa on sekiz santimetre. Peki bu iki kenar da birbirine eşit. Yani bu on sekiz ikisinin toplamı arkadaşlar. Sakın bir, bir uzun kenarı on sekizdir diye cevabı bırakmayın. Dolayısıyla bir tane uzun kenarını bulmak istiyorsak ne yapacağız o zaman? on sekizi de ikiye bölmemiz lazım arkadaşlar. Şurası on sekiz. ikiye bölersek gençler dokuz santimetre olarak karşımıza çıkıyor bir tane uzun kenarı. Şu şekilde belirtmeye çalıştım arkadaşlar. Cevabımız dokuz. Tekrar belirtelim. Evet, burada ise gençler çevre uzunluğu altmış altı santimetre diyelim. Cinsini vermemişiz. altmış altı santimetre olan eşkenar üçgenin bir kenar uzunluğu kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar eşkenar üçgen şöyle ve üç kenar da birbirine eşit.
Peki. O zaman altmış altıyı biz kaça böleceğiz arkadaşlar? üçe böleceğiz. Ben şöyle böleyim gençler. Altının içinde üç iki defa var arkadaşlar. Dolayısıyla burada cevabımız zaten yirmi iki çıkacak. yirmi iki ile de üç çarparsanız sağlaması olarak altmış altı bulacaksınız. Yani bir kenara arkadaşlar yirmi iki santimetre olacaktı cevabımız. Çevresinin uzunluğu yirmi sekiz santim olan bir karenin bir kenarı kaç santimetredir? Bakın basit arkadaşlar. Hemen şöyle bir kare çizelim. Dört kenarı birbirine eşittir. Bunu bildirelim. yirmi sekiz çevresiymiş arkadaşlar. Dört kenar olduğu için dörde böleceğim. Ve yedi kere dört yirmi sekizdir arkadaşlar. O zaman yedi kere var diyeceğiz. Yani bir kenarı yedi santimetre arkadaşlar. Zaten santim vermiş ve santimetre cinsinden de soruyu bulmuş olduk. Evet, bir diğer soru gençler. Uzun kenarı on iki santimetre ve kısa kenarı sekiz santimetre olan dikdörtgenin çevresi kaç milimetredir diyor. Ama buraya dikkat edin. Santim vermiş. En sonunda da bize diyor ki milimetreyi çevir, yani dönüştürmeyi yap. Peki. Hemen bir dikdörtgen çiziyorum arkadaşlar. Şöyle. Uzun kenarları on iki demiş. Hemen yazıyorum. Evet, şuralar on iki santim. Kısa kenarlar sekiz santim. Tamam. Bunları da yazdık. Şimdi hemen çevresini bulalım isterseniz. on iki ile sekiz toplarsam yirmi yapar. Bir yirmi de karşıdan gelecek. Yani iki katıdır demiştik arkadaşlar. iki katıdır dedik. O zaman ya da tek tek toplayabilirsiniz de. yirmi çarpı ikiden arkadaşlar kırk santim. Şimdi milimetre istiyor ama. O zaman ne yapacağız? bir santim arkadaşlar on milimetre idi. Hemen şöyle ben yazayım bu bilgiyi. bir santimetre on milimetreye eşitse arkadaşlar kırk santimetre, yani kırk çarpı ondan o da eşittir dört yüz milimetre olarak cevabımız karşımıza çıkıyor. Evet, bugünkü dersimiz bu kadardı arkadaşlar. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Yine takıldığınız sorular olursa da WhatsApp gruplarımızdan benimle paylaşabilirsiniz gençler. Yardımcı olmaya çalışırım. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.